Merhaba siber güvenlik profesyonelleri ve meraklıları. Bu videoda bir siber olay anında kanıtları hızla toplamamızı ve analiz etmemizi sağlayan güçlü bir araç olan Cyber Triage'ın arayüzünü baştan sona inceleyeceğiz. Bir olayı analiz ederken hangi menü ne işe yarar, hangi bilgiye nereden ulaşırız, hepsini tek tek göreceğiz. Hadi başlayalım. Cyber Triage'ı açıp bir olay, incident dosyasını yüklediğimizde bizi bu ana ekran karşılıyor. En üstte 4 tane sekmemiz var. Summary, Notable Items, All Items ve Report. Bunlar analiz sürecimizin temel adımlarını oluşturuyor. Summary, özet demek. Burası analizin genel bir özetini sunar. İlk bakışta neler olup bittiğini anlamak için ideal bir başlangıç noktası. Notable Items, önemli ögeler. Aracı analize değer bulduğu veya şüpheli olarak işaretlediği tüm bulguların toplandığı yerdir. Analize genellikle buradan başlarız. All Items, tüm ögeler. Toplanan tüm adli kanıtların. Artifact, ham ve detaylı listesidir. Derinlemesine bir inceleme yapmak istediğimizde burayı kullanırız. Report, rapor. Analizimiz bittiğinde bulgularımızı ve sonuçlarımızı çeşitli formatlarla dışarı aktarmak için kullandığımız bölümdür. Şimdi Summary özet sekmesinin alt menülerine bakalım. Bad Items Timeline. Kötü amaçlı ögeler zaman çizelgesi. Analiz sonucunda kötü amaçlı olarak işaretlenen ögelerin zamana göre sıralanmış halini gösterir. Saldırının adımlarını kronolojik olarak görmek için çok faydalıdır. ATT, CK, Tactics, ATT-CK taktikleri. Bulguları, siber saldırıları, taktik ve tekniklerini sıfırdan MITRE ATT çerçevesine göre gruplandırır. Bu sayede saldırganın hangi yöntemleri kullandığını anlayabiliriz. Host Summary, cihaz özeti. Analiz edilen bilgisayarın temel bileşenlerini, işletim sistemi, IP adresi, makine adı ve benzerini özetler. Logon Summary, oturum açma özeti. Cihazda gerçekleşen başarılı ve başarısız oturum açma denemelerinin bir özetini sunar. Process Summary, işlem özeti. Sistemde çalışmış olan işlemlerin genel bir özetini verir. Analysis Job, analiz görevleri. CyberTriage'ın arka planda yürüttüğü otomatik analiz görevlerinin durumunu gösterir. Örneğin dosya ihbar kontrolü, sandbox analizi gibi. Collection Information, toplama bilgileri. Verilerin hangi yöntem ve ne zaman toplandığına dair teknik bilgiler içerir. Data Issues, veri sorunları. Veri toplama veya işleme sırasında karşılaşılan hataları veya eksikleri listeler. Şimdi All Items, tüm ögeler sekmesinin derinlemesine analizi. Bu en detaylı bölümlerden biridir. All Items sekmesine bakalım. Burası adli analizin kalbinin attığı yerdir. Soldaki menüden istediğimiz kanıt türünü seçerek inceleyebiliriz. User, kullanıcı. Accounts, hesaplar. Sistemdeki tüm kullanıcı hesaplarını listeler. Inbound, outbound login. Gelen giden oturumlar. Bu cihaza uzaktan yapılan bağlantıları ve bu cihazdan başka sistemlere yapılan bağlantıları gösterir. Web Artifacts, web kalıntıları. Tarayıcı geçmişi, indirilen dosyalar, çerezler gibi internet kullanım izinlerini içerir.
Data Accessed, erişilen veriler, kullanıcıların açtığı dosyalar ve klasörler gibi bilgileri buradan ulaşabiliriz. Process, işlem demek. Process işlemler sistemde çalışmış tüm programları detaylı bir listesini içerir. Active Connection, aktif bağlantılar, analiz anında açık olan ağ bağlantılarını gösterir. Listening Ports, dinlemedeki portlar demek. Ağdan bağlantı kabul etmek için açık olan portları listeler. System Configuration, sistem yapılandırması. Host Details, cihaz detayları, işletim sistemi versiyonu, donanım bilgileri gibi detaylar bulunmaktadır. DNS Cache, DNS ön belleği cihazın son zamanlarda hangi alan adlarını, hangi IP adreslerini çözümlediğini gösterir. Zararlı sitelerle iletişimi tespit etmek için önemlidir. Files, dosyalar. Sistemdeki tüm dosyaları veya belirli kriterlere uyan dosyaları incelemek için kullanılır. Timeline, zaman çizelgesi. Sistemdeki tüm aktiviteleri, dosya oluşturma, program çalıştırma, oturum açma ve benzeri tek bir kronolojik listede gösterir. Olayın bütünlüğünü görmek için en güçlü alanlardan biridir. Sandbox Result. Sandbox sonuçları şüpheli dosyaların otomatik olarak sanal bir ortamda çalıştırılıp davranışlarının analiz edildiği bölümdür. Dosyanın zararlı olup olmadığına dair önemli ipuçları verir. Notable Items, önemli ögeler ve puanlama. Analiz yaparken All Items içinde bulduğumuz bir kalıntıyı puanlayabiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi bir ögeyi seçtikten sonra altta bad, kötü, suspicious, şüpheli, good, iyi ve unknown, bilinmiyor olarak işaretleyebiliriz. Puanlama butonları. Bir dosyayı bad olarak işaretlediğimizde bu otomatik olarak Notable Items veya Bad Items timeline ekranlarına eklenir. Bu analist olarak bizim için önemli olan bulguları bir araya toplamamızı sağlar. Report, rapor sekmesi. Tüm analiz sürecimizi tamamladıktan sonra bulgularımızı bir rapor haline getirmemiz gerekir. Report sekmesi bize bu imkanı sunar. Report Type, rapor türü. Gördüğünüz gibi bulgularımız HTML, Excel, JSON gibi farklı formatlarda raporlayabiliriz. Ayrıca kötü amaçlı olarak işaretlediğimiz tüm dosyaları bir zip dosyası olarak indirebilir veya MITRE ATT&CK Navigator'a uygun bir JSON çıktısı alabiliriz. Bu bulguları başka ekiplerle veya yöntemle paylaşmayı çok kolaylaştırır. Evet, Cyber Triage'ın arayüzünün genel hatlarıyla bu şekilde. Özetlemek gerekirse, Summary ile genel duruma bakılıyor, Notable Items ile önemli bulgulara odaklanılıyor, All Items ile kanıtların derinliklerine iniyor ve son olarak rapor ile tüm çalışmalarımızı belgeliyoruz. Bu yapı bir siber olayı hızlı ve etkili bir şekilde analiz etmek için tasarlanmış. Umarım bu video Cyber Triage'ı daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvende kalın.